Merhabalar herkese. Bugün sizlere 7 milyon TL'den pazarlıklı 3+1 açık mutfaklı bahçeli müstakil girişli oturuma hazır durumda güney ve batı cepheli sol tarafta görmüş olduğunuz müstakil girişli liman yoluna ortama 150 metre mesafede oturuma hazır sizlere güzel bir villanın tanıtımı yapmaya geldik. Evet, villamız konum olarak Hisar Mahallesi'nde liman yoluna 150 metre mesafede 400 metrekare arsa üzerine toplam 3 adet villadan oluşuyor burası. Ön iki cephemiz kaldı. Satışa hazır olarak arka cephedeki villamız satıldı. Sizlere sol köşeyi tanıtacağız bugün. Oturuma hazır iskanlı bir villa burası. İki basamaklı bir merdivenden çıktık. Villamıza giriş yaptık. Sol tarafımızda, pardon sağ tarafımızda bir veranda bölümümüz var. Hemen ön tarafta kullanabileceğiniz bir bahçe alanımız var ve çamlarımız dikili şekilde. Gri ve de beyaz tonlarda bir dış cephe rengimiz var. Bazı yerlerde de apliklerimiz mevcut. Burası bu villaya ait. İster kapatabilirsiniz yan taraftaki komşunuz gibi. Kendine özel bir alan yapabilirsiniz buraya. Ya da kullanmadığınız eşyaları koyabileceğiniz tarzda bir depo alanı oluşturabilirsiniz burada. Evet, villamıza giriş yaptık şu anda. Villamızın salon bölümündeyiz. Sol tarafta L tarzında bir mutfak bölümümüz var. Oldukça kullanışlı, ferah ve de güneş alan bir salon bölümümüz var burada. Güzel bir tavan aydınlatmamız var. Batı cephesine bakan bölümde bir penceremiz, güney cephesine bakan bölümde bir sürmeli penceremiz var. Camlarda otomatik panjurlarımız mevcut. Oldukça kullanışlı kare tarzında bir salon bölümümüz orası. Hemen sağ tarafta bir lavabo WC bölümümüz var. Havalandırmamız mevcut. Küçük bir Hilton lavabomuz, aynalı dolabımız, asmalı bir WC ünitemiz mevcut burada. Yer ve lokasyon olarak bakıldığında ister yazlık, isterseniz yaz kış kalabileceğiniz bir lokasyona sahip burası. İhtiyaçlarınıza yürüme mesafesinde. Şu anda sizlerle beraber birinci kattaki yatak odası bölümlerine çıkıyoruz. Merdivenler çok dik değil, rahatlıkla çıkabileceğiniz tarzda. Sol tarafta harekete duyarlı bir ışıklandırma sistemimiz mevcut. Burada güzel bir koridor bölümümüz var. Güzel bir ışıklandırmamız var. Burada yerler tamamen laminat parkeli. Evet, şu anda sizlere batı cephesine bakan bölümündeki ilk yatak odasını gösteriyorum. Kullanışlı, orta büyüklükte çocuk odası veya bir bebek odası olarak değerlendirebileceğiniz güzel bir tavan aydınlatması olan güzel bir yatak odası bölümü burası.
Burası ikinci yatak odası. Burası kullanışlı, bütün eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabileceğiniz güzel bir tavan aydınlatmasına sahip güzel bir yatak odası bölümü. İç kapılar tamamen beyaz tonda. Kaliteli iç kapılar tercih etmişler burası için. Evet, şu anda sizlere banyo WC bölümünü gösteriyorum. Hemen sağ tarafta çamaşır makinesi için ve termosifon için yerimiz hazır. Burada bir Hilton lavabomuz var. Ayna dolabımız, asmalı WC bölümümüz ve duşakabin alanımız. Hemen iç tarafta da bir havalandırmamız var. Dikdörtgen tarzında bir banyo WC bölümü tercih etmişler burası için. Son olarak üçüncü yatak odamız. Burası kullanışlı, hem batı cepheli hem de güney cepheli güneş alan bir yatak odası bölümü. Yerler laminat parkeli. Güzel bir tavan aydınlatmamız var burada. Oldukça kullanışlı bir villa burası. Ve son olarak sizlere sokak cepheli, bahçe cepheli balkon bölümünü gösteriyorum. İki kişinin rahatlıkla oturabileceği tarzda güzel bir balkon bölümü. Evet, bugün sizlere 7 milyon TL'den pazarlıklı Hisar Mahallesi'nde liman yoluna 150 metre mesafede oturma ve satışa hazır durumda iskanlı 3+1 açık mutfaklı dubleks tarzında bir villa tanıtımı yaptık. Villamızın detayları için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok sevinirim. Şimdiden sizlere iyi seyirler dilerim.